Merhaba arkadaşlar, konnichiwa minasan. Bu videoda Japonya'daki son gelişmeleri size bildirmek istiyorum. 10 Ekim'de yüklediğim videoda Japonya için turist vizesinin kaldırıldığından bahsetmiştim. Sadece Türkiye için ve İngiltere için değil, tüm dünya için turist vizesi kaldırılmıştı. Sadece iş vizesi ve öğrenci vizesine sahip insanlar Japonya'ya girebiliyordu. Ama bunun üzerine bir gelişme oldu. Şu anda Japonya için ilk defa öğrenci vizesi ve iş vizesi alanlar Japonya'ya 31 Ocak'a kadar giremiyor arkadaşlar. Girişler yasaklandı. Yani yeni bir vize alsanız bile, öğrenci vizesi alsanız bile veya iş vizesi alsanız bile Japonya'ya giremiyorsunuz. Ama ilk defa girişler. Yani şu anda hali hazırda Japonya için vizesi olanlar, Japonya'da yaşayanların giriş çıkışlarında bir sorun yok. Ama ilk defa Japonya'ya gelecekler için 31 Ocak'a kadar girişler yasak. Bunun nedeni olarak vaka sayılarında çok büyük bir artış var. Şu anda 8 Ocak 2021 tarihinde olan verilere göre Japonya'daki vaka sayısı 7500 kişiye vardı. Bu çok büyük bir sayı. Daha önceki sayılara kıyaslayınca çok fazla artış görüldü ki bu artış en fazla Tokyo ve çevresinde yoğunlaştığı için Tokyo ve çevresi için olağanüstü hal ilan edildi. Biliyorsunuz ki geçen yılda olağanüstü hal ilan edilmişti. Geçen yılki olağanüstü hal için videomu izlemeniz mümkün. Bu yılki olağanüstü halde yine aynı şekilde gerekmedikçe dışarı çıkmama, işletme sahiplerinin ise işte dükkanlarını erken kapatması üzerine yine dükkanlarını erken kapatan işletme sahiplerine para yardımı yapılacak. Fakat geçen yıl olduğu gibi şu anda herkese, bütün halka işte geçen yıl mesela 100.000 yen yardım yapılmıştı ama şu anda öyle bir yardımın olması söz konusu değil. Şu anda öyle bir haber yok ama yine eğer ki gelişme olursa size haber vermek isterim. Yine Osaka, Hyogo ve Kyoto için de olağanüstü hal çıkma ihtimali söz konusu. Aşı için ise Şubat sonu veya Mart başı gibi başlanması bekleniyor. Şu anda belediyelere ait spor salonlarında aşı merkezleri kurulması söz konusu ve orada bütün halka ücretsiz olarak aşı yapılacak ve bu aşıların dediğim gibi Şubat sonu veya Mart başı gibi başlanması bekleniyor. İşte bu aşı ile ilgili etrafımdaki Japonlara ben soruyorum işte eğer ki aşı başlarsa siz vurulmak ister misiniz diye. Genelde tabii ki herkesin tereddütleri var. Yeni bir aşı olduğu için kötü sonuçlar olur mu vesaire işte veya işte gerçekten koronayı önler mi diye birçok tereddüt var ama benim sorduklarım genelde herkes vuracağı için ben de vururum büyük ihtimal. Çünkü eğer ki sadece ben vurmazsam herkesin bana görüşü çok kötü olur. Hani sadece sen vurmuyorsun, niye böyle yapıyorsun diye. O yüzden biz de büyük ihtimal aşı oluruz diye düşünenler çok fazla bulunmakta. O yüzden büyük ihtimal birçok Japon'un bu aşıdan yararlanacağını düşünüyorum. Ben de şu anda tabii ki aşı olmayı düşünüyorum. Fakat insanın gerçekten bir tereddütü oluyor. Hani yan etkisi olur mu veya gerçekten korur mu diye ama şu anda ben de herhalde büyük ihtimal olmayı düşünüyorum. İnşallah bu aşı gerçekten insanları korur ve bu illetten kurtuluruz diye düşünüyorum. Son olarak olimpiyatlar için ise henüz kesin bir şey belli değil. Bir gün olimpiyatlar olacak, bir gün olimpiyatlar olmayacak, bir gün ise işte seyircisiz bir şekilde olimpiyatlar olacak diye haberler çıkmakta. Yine aynı şekilde seyircisiz bir şekilde olursa eğer ekonomiye katkıda olması için hani internet üzerinden ücretli olarak yayın yapılması söz konusu ama gerçekten hiçbir şey belli değil. Bu olimpiyatlar için de Şubat ayında yine tekrardan bir karar verilmesi beklenilmekte. Bence olmayacak çünkü Japonya'da şu anda vaka sayıları gitgide artmakta, pek iyi durum değil. Fakat eğer ki olursa bu koronaya yendiğimizin bir simgesi olacak diye bu turnuvayı dört gözle bekleyen işte valiler ve işte bazı kişiler de bulunmakta ama Japonya'da da genelde olmaması üzerine insanlar düşünmekte, yorumlar yapmakta. Bu kadar arkadaşlar, yine bir gelişme olursa buradan veya Instagram'ın hikaye üzerinden paylaşmayı düşünüyorum. Umarım her şey çok güzel olur. Türkiye için de, Japonya için de, tüm dünya için de bu illetten kurtuluruz ve güzel günler bizi bekler. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Güneşli günler dilerim. Matane.